Herkese selam, PES Türkiye kanalına hepiniz hoş geldiniz dostlar. Bugün kimin hesabındayız biliyor musunuz? Dostlar bugün Semih'in hesabındayız. Peki Semih kim? Şu anda PES Türkiye, yani şu an izlediğiniz kanalın kolektif güç rekoru. Biliyorsunuz bizim için iki tane kolektif güç vardır. Bunlardan bir tanesi ilk 11 kolektif gücü. İkincisi de genel kolektif güç. Bu ikisinde de şu anda kanalımızda lider durumda olan kişi Semih ve biz bugün onun hesabındayız. Dostlar isterseniz şöyle küçük bir hatırlatayım. Semih'in rekorları nelerdir? Kanal için rekorları neler? Elimde niye kalem var? Çünkü bu rekorları geçebilme ihtimali var Semih'in. Yani kendi rekorunu kırıp hatta bunu daha da geliştirebilme ihtimali olduğu için not almak için yanımda bir tane kalem var arkadaşlar. İlk 11 rekoru 2034 kolektif güçtü. Genel kolektif gücü de 3178'di dostlar. Biz bugün bunları egale edip geçmeyi düşünüyoruz. Zaten egale etmek kolay çünkü herhangi bir oyuncu silmediğine göre zaten bu oyuncularla ben bir hata yapmadığım takdirde. Çünkü hata yapıp farklı bir oyuncuyu, reytingi daha yüksek bir oyuncuyu almazsam sıkıntı olur. O yüzden benim için de çok zor bir video olacak. Elimden geldiğince tam konsantre bir şekilde bu videoyu kurup rekoru da yine Semih'in olan rekoru kırmaya çalışacağız. İnanılmaz beğeni yapmayı ihmal etmiyorsunuz. Dostlar menajer olarak hemen şöyle kontrol edelim. Menajer olarak Ten Hag var, Pioli var gördüğünüz gibi ve Simone Inzaghi var. Aynı zamanda Arteta da varmış. Bize bugün kimi bırakmış? Ten Hag'ı bırakmış. Yani şöyle takım oyun tarzı da uzun top kontrolüne bakayım. Buradan gol yemeyelim. Tamam. Peki şimdi ne yapıyoruz dostlar? Gelin isterseniz yan taraflara bakalım. Yani yan tarafta bu arada Semih ciddi anlamda para harcıyor. Sizce kaç para harcamıştır? Yorumlara yazarak da lütfen bakalım kaç para harcadığını tahmin edecek misiniz? Ben bilmiyorum. En azından ben de daha sonra sorarım ve sizin sorularınızı cevaplarım bildin bilmedin ya da yaklaştın diye. Dostlar isterseniz şöyle hemen gelelim kaleciyle başlayalım. Kaleci olarak seviye antrenmanı diyelim. Bu arada 22 milyon şu anda GP'si var gördüğünüz gibi. 10.590'da eFootball Coins'i var. Şu an iOS'tan giriyorum ben. 8 tane DP'si varmış binlik. Aslında çok fazla yok ama ihtiyacı da yok herhalde. Çünkü GP'si var çünkü. Hemen şöyle beceri antrenmanı diyorum. Beceri antrenmanı kontrol ettiğimde herhangi bir beceri antrenmanı yok ama hadi gelin sözleşme yenileme öğesine bakalım. Sözleşme yenileme öğesini kontrol ettiğimizde toplamda 229 tane 10 günlük sözleşme yenileme bileti olduğu görünüyor dostlar. Şimdi kadroyu kurmaya geçeceğiz. Lütfen sizlerden ricam like atarak destek olursanız çok mutlu oluruz. Ben Semih'in kadrosunu tokatlarım. Ben Semih'in kadrosunu geçerim diyenler ya da benim de böyle kadrom var diyenler Instagram Serdar Coşar adresinden mavi tikli hesabımdan bana ulaşabilirler arkadaşlar. Şimdi geliyoruz kaleci kısmına.
Bir hata yapmamam gerekiyor. Dikkat etmem gerekiyor. Şimdi burada 98'lik Casillas var. Bu arada bize 3-5-2'yi bırakmış. Güzel. Bunu bırakması iyi oldu. Dostlar şimdi gördüğünüz gibi Peter Cech var. Peter Cech ve Oliver Kahn var. Şimdi kaleciden 102'yi bulduk. Zaten merak etmeyin. Zaten gözlüğünüz varsa takın yani. Semih'in kadrosu birazcık ışıl ışıldır. O yüzden de gözlük takarak izlerseniz katarak olmazsınız. Hani gözlük takarak katarak. Öyle salakça bir espri yaptım. Çok salakçaydı ya. Ya bu videoda olmaması gereken bir salakça espriydi. Neyse problem yok. Bu arada diğer kartları da analiz ettiğimizde Schmeichel var. Gördüğünüz gibi Maignan var. Casillas var. Yeterli. Oliver Kahn var. Zaten Peter Cech'i aldık. Hani yeteri kadar kaleci var. Zaten iki tane 102'lik kaleciniz varsa Peter Cech ve Oliver Kahn, zaten gerisine çok fazla bir şey yani kalkıp bu iki kaleci varken de ne bileyim Donnarumma'yı falan oynatmazsınız diye düşünüyorum. Şimdi geldik stoper kısmına. 3 stoper var. Bakacağız duruma göre ne yapabiliriz diye çıktık yavaş yavaş. Çıktık. Bu arada DPC yok ama bunları sildiği durumunda zaten bunların birçoğunu ben olsam bilmiyorum ama hormonlu hiçbir oyuncu bırakmazdım. Yani ben Semih'in kadro full destansı ya da ne bileyim işte full epikler, big time'ları falan da silmezdim ama hani bu mesela De Jong'lar falan bunlar siktir ederdim bunları, anladın mı? Yani bunların yeri yok. Koulibaly var, Aldair'lar var. Şöyle çıktım dostlar. Maksimum gördüğünüz gibi Cannavaro var, Maldini var, Baresi var, Puyol var. Maldini'nin diğer kartı Nesta var. Şimdi yavaş yavaş deneyeceğiz. Şimdi Cannavaro 102 oluyor. Maldini 103 oluyor. Maldini'yi bir alalım. Puyol 102 oluyor. Şimdi Baresi de 102 oluyor değil mi? Hata yapmayalım. Nesta 102 oluyor. Çok güzel, tamam. Geri kalanlar zaten Bastoni, Marquinhos, Aldair, Rijkaard, Beckenbauer ve Nesta'nın eski kartı Koulibaly. Bunlar bizim kadromuza şu anda giremez. Şimdi şöyle bir artı var. Biliyorsunuz kolektif güç rekoru kırmak için yedekleriniz de çok önemli. Genel kolektif güç rekoru için. Biz yani Semih'in böyle bir artısı var. Şu anda mesela kadroya almadığımız Puyol da 102. Burada Baresi de 102 mesela. Burada Nesta var 102. Ya bunların birçok oyuncu 102. Yedekleri büyük ihtimal full 102'lerden falan oluşturuyorduk diye hatırlıyorum o zamanlar Semih'in kadrosuna. Bakacağız duruma göre. Şu an maksimum yapabileceğimiz bu. 103 aldık. Eğer De Jong'u varsa De Jong'u stoper devşirme yapabiliriz. Bir bakacağız duruma göre. O 103 oluyor stoperde de biliyorsunuz. Çıktık. Şimdi buradan da devşirme stoper olur mu? Alphonso Davies de var. Costacurta var. Şu anlık hemen şöyle gelip şunu şuraya alalım. Roberto Carlos da var bu arada. Roberto Carlos'u farklı mı fulllemiş? 96 rating görünüyor. Evet. Onu farklı fulllemiş olabilir. Bu arada rekor kırma durumunda ben kendim direkt fullleyebilirim onda. Hiçbir şey olmaz. Şimdi baktık.
Tamam. Araujo mesela, Araujo da var. Araujo da 102 oluyor gördüğünüz gibi. Cafu'yu çıkarmış. Cafu sağ kanatta oynayabiliyor. Di Lorenzo var. Bergamucci'yi var. Cafu'nun diğer kartları var gördüğünüz gibi. Yani Cafu'nun bütün fotoğraflı farklı fotoğraflarını almış bak gördüğünüz gibi. Şimdi çıktık yukarı. Dostlardayız. Dost acı söylemez. Edmilson, Pirlo, Kimmich var. Patrick Vieira var. Şimdi ya elbette bunlar ofansif orta saha mı? Ya şimdi bunlar ofansif orta saha olduğu için dostlar Patrick Vieira'ları falan ancak ya mesela Joshua Kimmich olabilir 102 ama bunları ancak yedeklere belki alabiliriz. Çünkü şu anda çok daha kalburüstü oyuncular koymamız gerekiyor. Boru değil, kanalımızın kolektif güç rekoru olan hesaptayız şu anda arkadaşlar. Yukarı çıktık. Bizim 102'nin altında zaten kalmamamız gerekiyor. Tekrardan çıkıyorum. De Jong'u gördüm. De Jong'u alıp şöyle 103 yaptım stoperde. Matius, Xavi, şöyle geldim. Bu arada tabii ki de bunları şu anda alabiliriz. 102. Denilson var. Rafael'in bu kaç oluyor? Bu da 102 oluyor. Nedved var. Nedved'i aldığımız durumlarda alamadım. Şöyle 102 yaptık. Ze Roberto var. 97. Tamam. Şu anda iyi gidiyoruz. Çıktım yukarı. David Beckham var. Şöyle yapabiliriz. Beyler tekrardan hatırlatayım. İlk 11 kolektif güç rekoru 2034 şu anda. O da Semih'te. Hemen çıktım yukarı. Nakamura var. Nakamura 103 olmuyor. Yanında Japon oyuncular olmadığı için arkadaşlar. Onu yine söyleyeyim de. Şimdi bir dakika. Gullit'i aldım. Totti'yi aldım. Şu anda 2023. Ama şu an yani bir Lionel Messi girdiğinde farklı oluyor biliyorsunuz. Zico olabilir. Zico girebilir. Bir bakacağız duruma göre. Şu anda bütün oyuncular 102 ve 103 olarak görünüyor. Süper. Yukarı doğru çıkıyorum. Zico'yu aldım, 103 oldu. Güzel. Çıktım yukarı. Buradan yok bir şey. Neymar 102 oluyor galiba değil mi? Neymar alalım, 102 olsun. Hadi Frank Ribery'i alalım şurada, 102 olsun o da. Çıktım yukarı. Çok güzel. Bu bizi rahatlatır. Şöyle 2030 oldu. Salah.
Messi'yi okey aldık. Cruyff'u alacağız. 2032 oldu. Yanlış da bir şey yapmak istemiyorum arkadaşlar. Çünkü hani bazıları 103 oluyor. Yanlışlıkla aldı. Aa, onu oraya yanlışlıkla aldık. Onu oraya yanlışlıkla aldık. Şimdi onu silmemiz lazım. Bir dakika. Dostlar bir de onu silip geleceğim ya ben. Dostlar hallettim. Sildim çünkü kolektif güç rekoru kırıp kıramadığımızı anlayamayız öbür türlü. Silmemiz gerekiyordu. Tekrardan çıkıyoruz yukarı. Şu an 2032 durumdayız. İlk 11 rekoru. Çıktım yukarı. Messi'yi alamayacağız. Bellingham 102 oluyordu zaten. Tamam. Bunları da çıktık. Messi'yi almıştık. 105 olmuştu. Biraz daha çıkıyoruz. Messi paketi var. Onu alamıyoruz yine Messi kadromuzda olduğu için. Şimdi Milito 103 olmuyor değil mi? Tamam, 102'nin de altına düşüyor. Didier Cantona. Aa, bir dakika. Lautaro 2030. Aa, 2035 oldu. Bir dakika. Genel diyeceğim şimdi. 2035, 2034'ü 2035'e çıkarmış şu anda. İlk 11 rekorunda. Hemen şunu yeniliyoruz. 2035 olarak yapıyoruz. Başka ekstra hani bir hata olmasın da. Ayıp olmasın yani kardeşimize. Şu an 103 olan başka bir oyuncu yok bildiğim kadarıyla. Romario kaç oluyor? Ha. Ama bir şey söyleyeceğim. Cantona'yı Cruyff kanat oynamıyor değil mi? Yani evet. Şimdi şöyle bir şey var. 103 Romario da 103 oluyor ama şu an yapabileceğim başka bir şey yok. Messi kanada alamıyorum. Düşüyor. Cruyff'u alamıyorum. Go pozisyonda oynar mı Cruyff? Oynamaz değil mi? Yok, oynamıyor Cruyff go pozisyonda. Evet. Zico da oynamıyor. Messi de oynamıyor. Go pozisyonda bir Beckham oynuyor. O benim işime yaramaz. Sol tarafta ya Cantona da buralarda oynamıyor maalesef ki. Cantona Go oynuyor mu diye bakacağım ama Cantona Go oynamıyordu. En azından görmüş olalım. O OS oynuyor en kötü. Lautaro Martinez kaç oynuyor? Yani nerede oynuyor? Bu da en kötü gizli forvet oynuyor. Dostlar şimdi normalde 2035'i de geçebiliriz. Çünkü burada 103'lük bir tane Romario var. Gördüğünüz gibi. Ama alamıyorum kadroya çünkü bu 3 tane oyuncuyu değiştiremiyorum. Cantona ve Lautaro Martinez de Go ya da kanat oynayamadığı için şu an yapabileceğim Semih'in kadroda başka bir şey yok. İnşallah bir hatalı bir şey yapmamışımdır. 2035 şu anda kolektif güç Rekoru kanalımızın yeni rekoru oldu. Genelde hadi gelin bir alalım diğer oyuncuları da. Hemen ilk önce Romario'yu alacağım. Bu da 3178. Yine bu da Semih'teydi arkadaşlar. Bellingham'ı alıyorum. Haaland'ı alıyorum. Kylian Mbappe'yi aldım. Rafael Leao'yu aldım. Joshua Kimmich'i aldım. Arao'yu aldım. Messi'leri es geçiyorum. Messi paketi çünkü kadromuzda var. Makalele, Neymar, Del Piero ve son olarak Didier Drogba'yı alıyorum dostlar. 3078 olan kolektif güç rekorunu 3180'e çıkarmış oluyor Semih dostlar. Yani ne oldu? Şu anda yeni kanal rekorumuz yine Semih'te kendi rekorunu geçmiş oldu. Semih'in şu anda ilk 11 rekoru 2035, ilk 11 kolektif güç rekoru. Genel kolektif güç rekoru da 3180 olmuş durumda. Dostlar gerçekten helal olsun. Çok çok iyi bir hesap. İnşallah kardeşimizin vurduğu gol olsun. Hakikaten yani çok görkemli bir hesap. Dediğim gibi ilk 11 kolektif gücünü arttırabilirdik. Maalesef sistemden dolayı arttıramadık. O da başka bahara kaldı. Yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için çok sağ olun. İyi ki varsınız. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.